Beyler saat 3 gibi bir hatun gelecek, haberiniz olsun ha, tamam.
Kanka kim lan? Göster lan, ne olur lan, hadi lan, hadi lan.
Yok oğlum, ben göstermem size bir şey. Şimdi Instagram'dan falan eklersiniz.
Ne oğlum biz lan kanka ya, kanka göster ne olacak lan, 2 dakika lan.
Beyler kız geldi şimdi, kapatıyorum kapıyı, utanır utanır, tamam.
La oğlum görseydik ya, aman be. Vallahi 2 dakika ne olacak?
Hazır mısın aşkım? Gel gel gel, gidiyorlar gel. Kanka gidiyorsunuz mu?
Oğlum kaldır şu çarşafı, tanıyalım ya.
Oğlum kıza mozaik atmış lan. Oğlum çek şunu ya. Bakın öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Önemli olan iç güzelliği, tamam. Kanka bak biliyorsunuz ama kızın şu an makyajı yok. O yüzden yani böyle.
Gerçi makyajsız beni Kylie Jenner'a benzetirler.
Black Friday'de ben cennetteki yerimi garantiledim. Normal fiyatları 2 ile çarptık, sonra tekrar 2'ye böl kampanyası yaptık. Aynı fiyata satıyorum ürünü, daha ben ne yapayım?
Ya zaten bize malın gelişi 25 lira. Tabii 250 liraya satacağız ya. Evet indirimli fiyatı bu zaten. Normalde 200 lira. Tamam haydi kapat. Şu mübarek kara cumada yine fakir sevindirdim. İnanılmaz mutluyum, inanılmaz huzurluyum.
Oh Allah kabul etsin kardeşim. Sen ne yapıyorsun öyle ya? Ya biraderim sorma, ben ürünlerde yanlışlıkla gerçekten indirim yapmışım. Şimdi almasınlar diye siteyi çökertiyorum, sonra geri getiriyorum. Ama vazgeçmiyorlar ki. Nasıl bir açlık bu anlamadım ki ya. Ya siktirin gidin hadi ya fakirler.
Bak yine insafa geldim. Bütün fiyatları %50 artırıyorum. Sepete ek %20 indirim yapıyorum ya. Patron çıldırdı yine bak.
Adam olana çok bile. Bak senin kıskandığım bir yönün var. Çok gönlü bol bir adamsın biliyor musun? Onlar da indirim mi ya? Ben de efsane indirim günleri geri geldi. Tüm ürünlerde %98'e varan indirimler sizi bekliyor. Bari bize reklam yapma be. Al işte lafa tuttum, birisi indirimli ürünü aldı ya.
Dünya genelinde vaka sayısı 1 milyon 625 bin 313 şu dakika itibarıyla.
Vallahi sıkıldım, bıktım anasını satayım, bıktım ya. Bıktım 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 kafaları yaktım, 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 kafaları
Netflix! Netflix! Ulaşın bana! Ulaşın bana! Ne oldu be? Yedik.
Buse benim hatun çıksın hemen sana yazacağım.
Halil! Buse kim? Bak geçen ay da aynı şeyi yaptın. Sürekli beni aldatıyorsun.
Ne Buse'si ya?
Ne demek ne Buse'si ya? Bu senin telefonun işte. WhatsApp'tan yazmışsın kıza.
Saçmalama ya, ilkokuldan arkadaşım o benim.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki? Sen yazmışsın mesaj. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Benim yazdığım kız kimdi? Buse. Bak kime yazdığını biliyorum. İlkokuldan arkadaşımdı. Geçen ay yazdığım kız kimdi peki? Gizem diye bir kız. Arkadaşımdı. Aynen. İlkokuldan arkadaşımdı. Aynen. Bundan önceki ay yazdığın kız da arkadaşındı. İlkokuldan arkadaşımdı. Aynen. Sen kimsin? Ben şeyim, kız arkadaşınım. Ben kimim? Sen de benim arkadaşımsın. Erkek arkadaşınım. Evet. Erkek arkadaşının kendisiyim. Aynen. Ben kime yazmışım lan? Buse diye bir kıza yazmışsın. Ne Buse'si ya? Sen şaka mı yapıyorsun? Oğlum bana çay getir, bakma öyle kanka. Oh oh oh, yandım yandım yandım. Silahım nerede benim? Ben onu vuracağım ta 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 ta. Sonra da asacağım, as as as. Kes kes kes, vur vur vur, tık tık tık. İzmir Güzel Bahçe'ye selam, 19 Çorum devam, 34 İstanbul, 06 Ankara. Orman, odun, balta, Henesi, kırmızı tuborg, köpek öldüren falan filan, Inter Milan biraderim. Emperyalistlere salladım, sosyalistlere giydirdim, komünistlerin ağzına sıçtım. Tüm popüler rapçilere salça olundu, evet. Başka kiminle uğraşsam, Müslümcüler? Yok ya, onlar şimdi jiletçi, başımıza falan bela olur, onları boş ver. Okey, mekanın sahibi geri geldi. Run. Blida. <laughs> Dişlerim altın moruk. Mau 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 mau. Puşt. Çalıntı beat kullanmayın moruk. Blida. O zaman görüşürük. Mekanın sahibi geri gitti.
Kaç yıldır görüşüyoruz yani, artık ciddi bir yola mı girsek? Ne bileyim, arkadaşlarına falan tanıştırsan beni.
Ya ben seni seviyorum, sana aşık oldum. Ama yani ilk zamanlar takılıyor gibi olduğumuz için yani yaşadığımız her şeyi ben arkadaşlara anlattım. O yüzden de yani Ya her şey dediysem öyle üstünkörü anlattım.
Ne anlatmış olabilirsin ki?
Ama yine de içime sinmiyor yani.
O zaman anlattığın arkadaşlarına tanıştırma.
De yani. Yazıyor, yazıyor. Komşularımın deprem sarıp dışarıya çıktıkları gecenin ayrıntıları yazıyor.
Kimi düdükledin lan? Peki bilen Salih.
Abi sayfa 2'de bütün ayrıntılar var.
İnşallah karım değildir ya.
Yazıyor.
Peki o zaman gidelim buralardan. Kimsenin bizi tanımadığı bir yere. Yeni bir başlangıç. Passport please. Okay. Is that you? Porn star!
He, o arkadaki de benim, nasıl?
Ya internete koymuşum, bari yüzümüzü mozaik deseydin.
Öyle izlenmiyor ki.
Çok kötü çıkmışım ondan dedim. Şöyle biraz kaldırayım diyorum ama o süreç nasıl geçti? Ağırlı mıydı senin operasyon?
Ne alaka ya? Benim burnumda estetik yok ki. Nasıl ya? Senin burnunda estetik yok mu şimdi? Saçmalıyorsunuz şu an. Yok diyorum.
Yok yok, ben senin burnun fotoğrafını mı gördüm? Konuşursam beni yaşatmazlar.
Başlatmayın yangından, 2 aydır maaş alamıyoruz.
Buyurun kızım, niye geldiniz?
Bir arkadaşımıza sürpriz yapacağız da onun küçüklük fotoğrafını arıyoruz. Siz de ebesiymişsiniz galiba. Sizde vardır diye geldik. Kimmiş bakın o, ben tanırım.
Hatice'nin kızı Fatma. Fatma Çayırgülü.
Gidin bu evden. Çıkın! Onu da yapmayın! Onu da yapmayın bu evde! Ne oldu Hafize Hanım, niye röveşataya kalktı?
Hafize köyün en güzel kızıydı. Neha bu musibet doğana kadar.
Anasından böyle çekip çıkardığım gibi burnuyla gözümü çıkardı.
Anasını da böyle San Andreas fayı gibi yardı çıktı.
Neymiş bu? Kargonuz teslim edilmek üzere kuryemize verilmiştir. Gün içerisinde adresinize teslim edilecektir. Güzel.
Cevdet Bey yakalayın geliyor.
Gönder gönder gönder. Sen misin kargo gönderen? Vur oğlum hadi yok vur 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 bana vur vur vur. Kuruş oğlum kuruş. Süper alan.
Hapisten mi? Tut oğlum hadi. Aferin oğlum gel.
Geldim böyle kapıyı çaldı. Aa evde kimse yokmuş. Heh geldiniz mi? Ben de sizi bekliyorum. Aa evde miydiniz? Kargonuz var. Buyurun. Bir daha da böyle sabahın köründe kargo falan söyleme, tamam mı? Hadi bakalım. Bak hala oyun oynuyorlar ya. Oğlum siz üniversite sınavına girmeyecek misiniz lan? Çalışsanız ÖSS'ye.
ÖSS değil ya, LYS'ye gireceğiz.
Hayır be, OKS o.
OKS mi kaldı oğlum? YGS o.
Hayır lan SBS, SBS.
Hayır be, SCBB'ye gireceğiz.
Hayır lan KKTC.
Ben orada askerlik yaptım lan.
ÇGH diyenler.
Hayır canım, SCBB.
Hayır oğlum o Sovyet bilmem bir şey devleti.
BDDK'ya gireceğiz.
İETT miydi ya? Neydi? Hayır ya o belediye otobüsü ya. TCDD. Yok o da devlet demir yolları. Neydi lan?
Tamam buldum buldum. Biz TYT ile AYT'ye gireceğiz ya.
Lan daha hangi sınava gireceğinizi bilmiyoruz be. Biz bu sene sınava benim hocamla hazırlanıyoruz da bu rahatlık oradan geliyor.
Yani hem bu kitapların yetmediği yerde de YouTube üzerinden konu anlatımı, soru çözümü destekleri var. O yüzden bu sene OY.
Ortalığı yıkacağız.
Yani.
ABV ya ABV.
SÇS. Halil amca.
KİD.
İyi hadi AEO. KİB. KİD ne lan?
Bilmiyorum. <laughs>
Ulan patrona al bir tarafına sok diyemedim ya bugün.
Bütün apartmandaki kadınlar toplansın, beni çağırmayın ha.
O çocukla görüşme dedim bak yine gitmiş görüşmüş bak.
Baba bilgisayar oynayabilir miyim?
Ha bilgisayar mı oynayacaksın? O elektrik faturası ne lan öyle? He? Bitcoin mi yapıyorsun oğlum sen bu evde lan? He? Lan hiç mi acımaz duygun falan yok senin lan?
Bize hiç acımıyor. Sen neden hep böyle yapıyorsun? El alemin oğlu çalışıyor, evine yardım ediyor sen sabahtan beri.
Oğlum var ya bak kardeşim olduğun için senden utanıyorum ya. Mal oldun, aptal oldun, öküz oldun, öküz sabahtan akşama kadar.
Oğlum sen ne bilgisayar oynayacaksın falan, sen ne diyorsun oğlum sen lan, bak saygıya saygı ama senin gibi bilgisayar oynamak isteyen piçlere anca bu olur. Bak vallahi taşı vururum bak ağzını.
El İbn Aykut diyor ki sen okçu değil misin? Bilgisayar bir yere mi kaçıyor? Uhud tepesini niye terk ettin?
Senin bilgisayar oynadığın sürede kaç tane hayvan katlediliyor biliyor musun?
Al sana köfte. Vegan power. Duyarsız it.
Oğlum niye ağlıyorsun lan? İyi hadi git oyna git. Biz senin iyi işi söylüyoruz ya.
Vallahi sizin stres kalmadı.
Merhaba, ben sizin fakültenizde öğrenciyim de ben de ders kayıt sistemi açılmıyor. Onun için ne yapabiliriz?
Koridorun sonunda Mazhar Bey var. Ona git, o yardımcı olacak sana.
Merhaba, ben de ders kayıt sistemi...
Dersten devam zorunluluğun var mı?
Ne alaka ya?
Tamam, bu işlere koridorun dışında Fuat Bey var. O bakıyor, o sana yardımcı olacak.
Merhaba, ben de ders kayıt Gittim.
Mazhar Bey'e gittin mi? Ne dedi?
Fuat'a git dedi.
Tabii işlerine gelince Fuat'a git. İşlerine gelmeyince Fuat'ı dışla. Sen Özkan'a git. Özkan bakıyor bu işlere. Hadi bak.
Benim ders kayıt sistemim açılmıyor.
Mazhar Bey'e gittin mi?
Gittim.
Fuat'a git o zaman.
Gittim.
Kalemin var mı?
Var.
Kağıdın var mı?
Var.
Ne duruyorsun? Kayıt yapsana, kayıt yapsana.
Yandan ge ya ge kako kako yandan ge. Tebrikler, cidden tebrikler Halil Bey. Gün boyunca öğrenci işlerimize karşı muazzam bir sabır örneği gösterdiniz. Buyurun, bu da sabır sertifikanız.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim de benim ders kayıt sistemim hala açılmıyor. Onun için ne yapabiliriz?
Yukarıda Aysel Hanım var. Ona çık, o sana yardımcı olur.
Tamam, bangır bangır açmayın müziği.
Çok dağıtmayın evi de oğlum. Tamam hadi bakayım.
Tamam anne, merak etmeyin ya. Oturup muhabbet edeceğiz zaten, hadi. Bangır bangır müzik ya. Arif ne yapıyorsunuz oğlum?
İyi Aydın amca, eğleniyoruz işte içeride, ne olsun.
İyi bakayım ne yapıyorsunuz ya?
Yalnız listede adınız yok, alamam, kusura bakma.
Oğlum bizim mi?
Bizim ya ev. Arkadaşım alamam diyorum. Hadi uzaklaş, hadi şöyle bir uzaklaş hadi.
Neredesin geldin mi? Neredesin? Göremiyorum. Neredesin? Nerede? Neredesin? Geldin mi? Göremiyorum. Neredesin? Neredesin? Geldin mi? Gel. Aa işte tamam şey. Hadi gel bir şey. Arif bizden. Merve kızım, Aykut'a söyle de bizi de aldırsın içeri. Aykut amca, Aykut'u aşırı dozdan hastaneye kaldırdılar.
Neyin aşırı dozu?
Abi kız tek yapamıyor tuvaletini. Ben de yardımcı oluyorum diye girdim tuvalete. İyi mi lan? Gel bak, temiz hava alalım, miden rahatlasın, tamam mı? Rahatladı değil mi? Ya gelmiştiniz siz?
Gizem sen neler yapıyorsun? Ben bloggerlık yapıyorum. İşte kıyıda köşede kalmış az bilinen yerleri, spesifik lezzetleri sayfamda takipçilerimle paylaşıyorum. Buradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda Adana'dayım. Buraya gelirseniz mutlaka Adana kebabı yiyin yani. <laughs> Ne oldu? Neye güldünüz? Aklıma geldi. Biz Adana'ya gittik Halil'le. Ya adım attığımız yer sushici ya.
O kadar sushicinin arasından sen kebapçıyı nasıl buldun ya?
İşte çok az var. Sıradaki. Şu anda Paris'teyim ve buraya gelirseniz mutlaka Eyfel Kulesi'ni denemelisiniz.
Ne oldu? Neye güldünüz? Paris'te biz Eyfel Kulesi'ni denedik de bana tam oldu.
<laughs> Ben burada böyle sıktı biraz.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yok ya, ne dalga geçmesi, ben sevdim ama. Arkadaşlar şu anda İstanbul Sarıyer'deyim ve meşhur Sarıyer bokçusu.
<laughs> Bokçuya gitmiş bok. İşin buraya çıkacağı belliydi bokçu.
Oğlum 3 gündür Twitter'da sallayacak hiçbir şey yok ya.
Instagram'da öyle fazla kedi köpek videosu.
Bize gündem lazım.
Linç lazım. Kaos lazım.
Kan lazım. Kurban lazım.
Ya fotoğraf paylaşacağım da açıklamaya ne yazayım, bir şey bulamadım.
Neyim ben? Twitter'ın en güzel kızı mı? Yaz bunu açıklamaya, paylaş. Hadi bak.
Paylaştım. Şeriyo, bak ne yazmışlar. Peynir tenekesine benziyor.
Çok güzel.
Ya bu ne, ağzıma sıçıyorlar, ben siliyorum bunu.
Boş ver sen onları, devam et yazmaya. Böyle olmazsanız sevgilileriniz bana kaçar.
Defolun gidin bu siteden.
Şerif. Allah belanızı versin. Kalçası böyle olmayan da kendine kadınım demesin.